Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı çok kolay ve yalnızca bir sıradan oluşan bir tığ işi örgü modelinin yapımını çalışacağız. Ben modelimin anlatımını yaparken şöyle yeleklik, çeyizlik bir ip kullanacağım. Tığ numarası olarak da 2 numara 1.75 milim tığ kullanacağım. Bu arada ipim Alize Angora Gold. Şimdi hanımlar, modelim gerçekten yalnızca bir sıradan oluşacak ve eminim hiçbiriniz bir sıra olduğuna inanmayacaksınız. İsterseniz hemen yine modelimizin alt kısmında bir miktar zincirimizi hazırlayarak yapımımıza başlayalım. Şimdi ben zincirlerimi hazırlarken sizlerden de küçücük bir ricada bulunacağım. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçücük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi hanımlar şöyle zincirimi hazırladım. Bu kadarı bana yeterli. Birinci değil, ikinci zincirime giriyorum. Burayı bir tane sık iğne yapıyorum. Tığım ipimi aldım. Alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. zincirime giriyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Aynı zincire tekrar ikili trabzan. Aynı zincire tekrar ikili trabzan yapıp 3 tane trabzan oluşturmuş oldum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Zincirlerimi en alttan sayıyorum. 1, 2. İkinciye giriyorum. Kaydırmayla buraya bir tane kirpik oluşturuyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi alıyorum ve aynı zincirden tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Trabzanlarımı yaptıktan sonra tekrar alttaki zincirlerden sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıya da girebilirsiniz. Beşinciye de girebilirsiniz. Önemli olan bu alt tarafta herhangi bir kasma olmaması. Şimdi tekrar tığım ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye giriyorum. İkili trabzanımı yaptım. Aynı zincirime yine ikili trabzanımı yaptım. Aynı zincire yine ikili trabzanımı yaptım ve 5 zincir çekiyorum. 3 tane trabzandan sonra alttan yukarıya doğru zincirlerimi sayıyorum ve ikinciye giriyorum. Buradan şöyle kaydırmayla yine bir tane kirpik yapıyorum. 2 tane zincirimi çektim.
Aynı zincirimin içinden yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ikinci modelimizi de tamamlamış olduk. Bir tane daha hazırlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye girdim. Sık iğnemi yaptım. Tığım ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5. Yine beşinciye giriyorum. Ve buradan tekrar 3 tane trabzan yapacağım. <clears throat> Ve aynı şekilde modeli tekrarlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Alttan sayıyoruz zincirimizin ikincisine kaydırmayla bir kirpik. Yine 2 zincir ve tekrar aynı zincirden 3 tane trabzanımı yapıyorum ve sıramı bu şekilde bitireceğim. Ama öncelikle trabzanlarımı yine 1, 2, 3, 4, 5.ye sabitliyorum. Benim zincirlerim de tam denk geldi. Bakın ilk sıramızı bu şekilde geçtik. Biraz güneşe geldi herhalde. Ama anlaşılır oluyordur sanırım. Şimdi hanımlar döndük. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Şimdi 3 tane trabzanımız var burada. İkinciye giriyorum. Buradan bir tane ilmek çıkarıyorum. Aldım ipimi. İkinci ilmeğim. Üçüncü ilmeğim. Dördüncü ilmeğim. Beşinci ilmeğim. Hepsini şöyle tek seferde kapatıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi şurada tepede bir tane kirpik oluşturduk ya. Kirpiğin içine girdim zincir boşluğunda. 3 tane buraya trabzan yapıyorum. Şimdi bakın tabanı bu şekilde kurduk ama yukarılara çıktıkça şu an yaptığım bu ikinci sıranın tekrarını yapacağız sürekli. 3 tane trabzanımı yaptıktan sonra yine 5 tane zincirimi çekiyorum. İkinciye giriyorum. Sık iğneyle, pardon, kaydırmayla yine bir kirpik yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Ve tekrardan aynı kirpiğin içinden 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bakın alttaki işlemin aynısını yaptık ama buradaki 3 tane trabzanın ortasındakine bir tane fıstık yapıp 2 zincir çektik. Şimdi tekrar burada fıstık yapacağız ama bakın farklı şekilde yapacağız fıstıklarımızı. Hemen şöyle gösteriyorum. 2 tane zincirimi çektim. Tığım ipimi aldım. Bakın diğer 3 tane trabzanımın da yine ortasına giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi topladım. Şimdi bütün bu ilmekleri bakın topluyorum ama kapatmıyorum. Tığım ipimi alıyorum bir kere yine. Diğer modele geçiyorum. Bunun da 3 tane trabzanının ortasındakine yine 5 tane ilmek topluyorum.
Ve bunun ilmeklerini de şu şekilde topluyorum. Şu anda 3 tane ilmeğim var tığımda ve üçünü birden kapatıyorum. Ardından 2 tane zincir çekiyorum. Şöyle yapalım. 2 tane zincirimizi çektik. Kirpiğimizin içine tekrar giriyoruz. Buraya yine 3 tane trabzan yapıyoruz. Aynı modeli buraya tekrar edeceğim. 5 tane zincirimi çektim. İkinciye kaydırmayla kirpiğimi yaptım. 2 tane zincir ve tekrar buradan 3 tane trabzanımı yapıyorum. Yine 2 zincir. Fıstıklara geldik bakın. 2 tane fıstık yapacağız ama fıstığın ikisini birlikte yapacağız. Tığım ipimi aldım. Ortadaki trabzanımın tepesine girdim. Yine 5 tane ilmeğimi topluyorum. Şimdi bakın hepsini değil, sadece fıstığımın ilmeklerini topladım. Şu an 2 tane ilmeğim var ve bir kere sardım. Diğer modelimin de yine ikinci trabzanından 5 tane ilmeğimi topluyorum. Ve tekrar sadece fıstığımın ilmeklerini topluyorum. 3 tane ilmeğim var ve üçünü birlikte kapatıyorum. 2 tane zincir. Bakın yine tepeden aynı şekilde modelimi uygulamaya devam edeceğim. Trabzanlarımı yaptım. Zincirlerimi çektim. İkinciye bir kaydırmayla kirpiğimi yaptım ve 2 zincir. Tekrar kirpiğimin içinden 3 tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi sıranın başını nasıl yaptık? Bakın fıstıkla yaptık. Burada da sıranın sonunu fıstıkla kapatacağız. 2 tane zincir çekiyorum. Aldım ipimi. Buradaki 3 trabzanımın ortasındakinden yine fıstık yapıyorum. 2 seferde kapatıyorum ve burada bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bir zincirimden sonra tığım ipimi 2 defa doluyorum. Bakın şurada ilk başta bir tane sık iğne yapmıştık. Ondan sonra da trabzanlarımızı yapmıştık. Sık iğnemin tepesine giriyorum. 1, 2, 2, 2. Uzunca bir trabzan yapıp sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi bakın sadece tabanı kurarken bu şekilde kuracağız demiştim ve sonraki sıralarda aynı işlemi tekrarlayacağız demiştim. Şimdi işlemi bir kere daha asıl modelimizin sırası olan bu ikinci sıramızın üzerine de uygulayalım. 2, 3, 4, 5, 6.
İkinci trabzana giriyorum bakın. Yine burada 3 tane trabzanım var. Buradan öncelikle 5 ilmek toplayıp ilk fıstığımı yapıyorum. Ve 2 tane zincir çekiyorum. Buradaki kirpiğime de aynı şekilde trabzanlarımı yapacağım. Kirpiğimi yapacağım. Trabzanlarımı tamamladım. 5 tane zincirimi çektim. Kirpiğimi yaptım ve 2 zincir. Modelimin diğer ayağını da tamamlıyorum. 3 tane trabzan şeklinde. Ve şimdi bir kere daha size buradaki fıstıkları göstereceğim. Öncelikle 2 tane zincir aldım ipimi. Ne yapıyoruz bakın. Buradaki 3 trabzanla buradaki 3 trabzana ortak şekilde fıstık yapacağız. 3, 4, 5. Sadece fıstığınkileri topluyorum. Aldım ipimi. Diğerine geçiyorum. Buraya da 5 tane ilmek toplayıp trabzanımı yapacağım. Trabzan diyorum. Fıstığımı yapacağım. Sadece fıstığımın ilmeklerini topluyorum. Ve sonradan 3 ilmeğimi birden kapatıyorum. 2 zincir ve ne yapacağız? Tekrardan buraya aynı şekilde modelimizi uygulayacağız. Şimdi şöyle bakalım. Şimdi aynı işlemleri tekrarlayarak ben sona kadar geleceğim. Sonu nasıl bitireceğiz onu göstereceğim. Burada yaptığım işlemin aynısını buraya uyguluyorum. 2 tane ortak fıstık yapıyorum. Tepeye modelimi uyguluyorum ve kenarda sizlerle tekrardan buluşuyorum. Şimdi sonunu birlikte bitirelim. Bakın dediğim gibi modelimi ilerlettim. Ve şimdi iki zincirimi de çektim trabzanlarımdan sonra. Yine bu ortadaki trabzanıma fıstığımı yapıyorum. 5 tane ilmek toplayıp ve burada bir tanecik zincir çekiyorum. 2 defa ipimi sarıyorum. Bakın burada 6 zincirle yükseldik ya sıra başında. Bunun ikinci zincirine önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Uzunca bir trabzan yapıp yine sırayı bu şekilde bitiriyorum. Döndüğümüzde burada nasıl 6 zincirle çıktıysak ve burada nasıl 6 zincirle yükseldiysek burada da aynı işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın ilk fıstığımızı yine ortadaki trabzandan yapıyoruz.
Ve kapatıyoruz. 2 zincir ve bundan sonrası artık dediğim gibi sadece tek sıranın devamı şeklinde olacak. Yani hangi sıramız şu? Bu sıranın, yani birinci sıra hariç 2, 3. sıranın sürekli tekrarı şeklinde olacak ve modelimiz yalnızca dediğim gibi bir sıra. Şimdi dilerseniz sizin için hazırladığım parçamı da hemen göstereyim. Yine aynı marka iple çalıştım ve ilerletilmiş halini şöyle sizinle paylaşayım. Bakın ne kadar güzel, çıtı pıtı, harika bir model oluyor. Çok kibar, örmesi de çok keyifli bir model hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok keyif alarak ördüm. Sizin de beğeneceğinizi düşündüğüm için sizlerle paylaşmak istedim. Umarım anlatımım da güzel olmuştur, anlaşılır şekilde olmuştur. Dilediğiniz bütün tığ işi örgülerinizde de çok rahatlıkla modeli uygulayabilirsiniz. Benim bugünkü modelim de buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.